Mutlu pazarlar sevgili arkadaşlar, değerli dostlarım. Güzel bir pazar diliyorum. Bugün 1 Mayıs 2022 Pazar, artık Mayıs ayındayız. Güzel, heyecanlı, dop dolu bir Mayıs ayı bizi bekliyor arkadaşlar. Ve bugün Mayıs ayının ilk günü de harika bir gün. Gökyüzü güzel bir pazar, tadını, keyfini çıkaracağımız bir pazar. Ve ben sizler için Mayıs ayı burç yorumlarınızı çektim. Bu videodan sonra onu da yayınlayacağım. Hem genel Mayıs gelişmelerinden hem de hemen devamında da burçlarınıza ne gibi değişimler olacak, bizleri neler bekliyor ufak da olsa paylaştım. Lütfen izleyin. Çok heyecanlı bir Mayıs ayı bizi bekliyor. Bugüne geldiğimizde, evet, pazar günü Ay Boğa burcunda. Boğa ne demek arkadaşlar? Huzur, sakinlik, konfor, sevgi, şefkat, güven, para demek. Şimdi bakıyoruz Venüs Plüto ile öyle güzel bir açısı var ki bu da bizim aradığımız güveni, desteği aslında sağlayacak gibi duruyor. Yani bugün bizim için maddi manevi değerler, sevdiklerimiz, finansal konularda olan beklentilerimiz, önümüz bayram, hani bayram hazırlıkları, Arife bugün zaten. Gerçekten böyle keyifli, güzel, bayramın böyle mis gibi telaşını içimizde hissedeceğimiz, sevdiklerimizle paylaşacağımız güzel bir gün gerçekten. Özel saatler de var bu arada, onları da not aldım sizler için değerli arkadaşlar. Ve bu sabahın ilk açısı saat 07'de ayın Uranüs'te kavuştuğu, ayın Uranüs'te kavuştuğu zamanlar heyecanlı olur. Zaten heyecanlı bir gece olacak. Onu söylemeliyim çünkü gece saat 3 sıralarında ayın Mars'la bir sekstili var. Uyumlu bir açı bu arada. Uzun bir gece olacak. Bu gece sabaha kadar oturanların sayısı inanın çok olacaktır. Sabah da heyecanlı ve yeni bir şekilde böyle taze enerjilerle uyanabiliriz. Aynı zamanda sabah saatlerinde böyle enteresan haberler alma olasılığımız da yüksek. Çünkü Uranüs'ün Ay'la kavuştuğu zaman bizi böyle zaman zaman bazen huzursuz da edebilir. Alacağımız, duyacağımız kararlar olabilir, içsel olarak da olabilir ama değişik bir sabaha uyanacağız pazar sabahına. Evet, saat tam olarak 13.37'de Venüs'ün Plüto ile o destekli açısı bizim için değerli olan her konuda aslında arkamıza alacağımız destek demektir. İlişkiler, finans, güzellik, estetik, evimiz, ailemiz, yuvamız bizim için çok önemlidir ve Venüs'ün Plüto ile böyle bir uyumlu açısında bunları korumak, şartlarımızı daha böyle yerine oturtmak, sağlamlaştırmak için gayet güzel, değerlendirin lütfen. Saatleri vereceğim ama bu açının kesinleştiği saat tam olarak 13.37 olacak. Geliyoruz diğer güzel bir açıya, akşam saatlerine geldiğimizde saat 22.53'te ayın kuzey düğümüne kavuştuğunu görüyoruz ve ayın kuzey düğümüne kavuşumu da bizim için tabii ki yine fırsat veren, şans veren, yeniliklere yelken açacağımız, yani umurumuzda olmasa bile bazı şeylerden keyif alacağımız bir saat olacağını söyleyebilirim.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi size çok özel saatler vereceğim. Bugün evet haftanın devamında ve güzel bir gündeyiz ve bizim için sabahın mesela 07-12, 08 21 arası ilişkilerimizle ilgili bazı stresler böyle yaşanırsa eğer hani toparlayabileceğimiz, güçlendirebileceğimiz saatler, sakın unutmayın lütfen. Bu saati not edin. İkinci güzel saatimiz ise 13.54 14.03 saatler arasında. Güzel derken şöyle Mars'la ilgili, yani hareketle ilgili bir saat burada. Bir şey yapmak, harekete geçmek, spor yapmak veya hayatımızda bir konuyla ilgili girip onu oradan alıp buraya koymak gibi. Yani üşengeçlik saati değil açıkçası. Yani üşengeçlik yüzünden yapmadığınız şeyleri bu saatte yapabilirsiniz. Ama şuna dikkat edin, sakarlık kazalara da açık bir saat olabilir. Şimdi güzel bir saat 15, 11, 16, 19 aşk saati. Gerçekten ilişki, konfor, lüks, dinlenmek, belki biraz daha böyle ayaklarınızı oturup işte güzelleşmek olabilir. Alışveriş yapmak için kullanabileceğiniz çok güzel bir saat. Yine güzel bir saatle kapatıyorum bugün arkadaşlar. 22.19, 23.11 İlişkiler için mutlaka kullanın. Bugün özellikle Venüs'ün Plüto ile hazır böyle bir ilişkisi, güçlü bir ilişkisi varsa lütfen sevdiğiniz insanlar aranızı yapılandırmak için değerlendirin. Dediğim gibi yine keyif ve konfor içinde kullanabileceğiniz şanslı bir saat olduğunu söylemek istiyorum. Evet, böyle bir gün bizi bekliyor değerli arkadaşlar. Hemen ertesi gün bayram biliyorsunuz, 2 Mayıs. Yine sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Şimdiden herkesin, beni izleyen tüm arkadaşlarımın, dostlarımın bayramını kutluyorum. Huzurla, ağız tadıyla, böyle neşeyle, bayram gibi bayram olsun. Artık maskelerimiz yok, birbirimize sarılabileceğiz, birbirimizin bayramını kutlayabileceğiz, sevdiklerimizin. Bu da çok özel, tabii daha anlamlı kılıyor bu bayramı diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve diğer videoları paylaşmayı sakın unutmayın sevgili arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.